Püte püte ha küte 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 fır taşı getir bize bize puşt güle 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 ha dönün lan evinize yakışır canik bak belimize. Geri vites a 708 atamaz elini cebimdekine pa pa. Püte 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 ha küte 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 fır taşı getir bize bize puşt güle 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 ha. Rap müzik yapıyorum yaklaşık işte 14-15 senedir. Dinleyiciyim yalnız işte 2 senedir seri üretiyorum. İlk 2018'in başında Kayseri'de başladım ilk sound'umu, ilk track'imi yaptığımda. Güzel reaksiyonlar aldığım için zaten bu işe koyuldum. Daha sonrasında farklı yollar açtı bana. Sokak içerikli genellikle, yani gençlerin nasıl diyeyim, şahit olduğu şeyler, daha doğrusu daha böyle varoş mahallelerdeki, daha böyle tekin olmayan mahallelerdeki küçük yaşta çocukların gördüğü şeylerdendir vesairedir. İşte ne bileyim daha çok illegal içerikli muhabbetlerden söz ediyorum. Bu sanatı icra ettiğimiz ve insanlar bizi sosyal medyadan ötürü sokakta gördüğü için güzel giyinmemiz gerekiyor. Ha, üstümdekilerin hiçbirisi benim değil. Şeye bakacak olursak şu arkadaşımın, bu arkadaşımın, ayakkabı ve abimin, pantolonunu da dedeme aldırmışımdır zamanında hani. Arkadaşlarımdan alıyorum. Bazen işte dediğim gibi Dolapdere Bit Pazarı'ndan alıyorum. Orada güzel bir abim var, bana güzel ürünler ayırıyor. Bu arabesk rap dediğimiz saçmalığı üreten de var. İşte kendi imkanlarıyla 3-5 bir şey çevirip güzel müzik icra edip ama no name kalmış insanlar da var Bağcılar'da. Mesela 17-18 yaşında bir kardeşim var Pois diye. O da çok güzel koşturuyor. Allah yerine göre güzel insanlar da var çalıştığım aralarında. Lakin gevşek dolu ya. <laughs> Yapsana bir şeyler Pois.
Oğlum. Tutuklu kalıyorum bu kuruntulara, yerine koyarlar hep yolda bulduklarını yola çıktıklarına. Atılan her adımda var endişe ve şüphe, kimde var bir garanti çıkmak için yarın adına bakar güven bir lafıma. Biz olmasak bile hayat gelir siker belanı senin bu inadına, suratına sert bir tokat gibi gelir yok hatırına bir şartı koymuyor bu lügatıma. Son tren ertele ertele bitmiyor bu problem, konuşup duruyorlar hep ama yok hiç bilen. Mahallede çürüyenler beden için dünya bir cehennem.
Fır!
İyi sen de.
Rahat ol genci A'dan Z'ye bana her yer getto. Yatakta Daniel, sağda Crespo. Ra muamele yap kötünüze burada yer yok asla bu. Alo alo Brem şapo poko loko pires ciro ciro vida loka vatos kilo bodozlama girer cano. Ra. Ulaşamaz telefonlar kapalı. Marabası da benim agası da hadi satışını da kapı kır. Yanaşır araba bu kuat yaparız.
Mesela mahallede farklı bir insan olduğumu gösteriyor. Herkes gibi değilim. Müzik yapan yok yani fazla. Bir ben çıktım buradan. Varsa da işte yapıp bırakmıştır. Peşinden koşmamıştır. Ama biz koşma peşindeyiz abi. Hayatımızı tek buna adadık yani. Başka çıkar yolumuz yok o yüzden.
Bağcılar yeri geldiği zaman tehlikeli abi. Sıkıntılı ama arkadaşlıkların daha samimi, daha iyi olduğu bir yer. Onu anladım.
Gaco işte kasap, zaka, kuru falan filan derken bahsediyorum. Zaten arkadaşlarımın karakterlerinden bahsettiğim için abi hep aşırı neşiri geçiyor yani parçalarda çoğu zaman.
Her günümüz aynı geçiyor bu olay.
Aynen.
Endonezya, Nix'e yazmıyor. Nike diyor, bak diyor Made in Indonesia diyor.
Kaç tane var orada?
Yapışırım korkma gözümün içine bak bro. Ali Baba Tac Mahal Kro. Solu trap the life Çono harbi baba. Dur hele amca paparayı versin. Yollarım oğlunu kabadayı dersin. Altılı ganyan Arafat'ı bendim. Hızlı gidiyorum dayıları gelsin. Avrupa yakası değil. Bırçı gang bırçı. Çölkürdü tepe kırmancı zani zani. Kurban ey harmanım nal burçekim.
Şey geldi, İstanbul'a geldi falan, böyle oturduk. Bizim kasabın evinde falan orada tanıştık ilk. Bizim Arda dedi bizim işte Worms gelecek Kırşehir'den falan. Oturduk, bir parçasını da dinlemiştim önceden. Bırçı Geng'i. Ama böyle daha çıkmamıştı parça. Biz hatta İstanbul'a geldi, biz dedik yani kanka dedik bu parça çok iyi, bak bu parça, ben Çorlu'da yaşıyorum, Tekirdağ'da.
Bütün Çorlu Burçi Gang diye.
Dedim ki hani böyle millete ata ata dostum dedim zaten hani bütün Çorlu dinliyor amına koyayım yani benim bütün arkadaş çevrem günde bir kere arabaya bindik mi hadi Bırçı Gang hadi Bırçı Gang yapıyoruz. Hadi bu parçayı dedim sal bir şey yap.
Bir de o zaman da tanışmıyoruz bir de.
Aynen hani bir de tanışmadığımız zaman da böyle şey geldi böyle ritim bana bir hoş geldi hani böyle bir de böyle aşina olduğumuz işleri anlatıyor içinde pırt falan. <laughs>